Oraya böyle. Mahallenin her yeri.
Sen yağı mı?
Pandemi sürecinde alakart servisimiz yanında biz hemen paket servisimizi de devreye aldık. Paket servisinin alınırken de gerçekten de güzel bir yoğun bir taleple karşılaştık. Tabii ki bu süreçte çıkamayan, evlerinde kalmak zorunda kalan veyahut da tedbir amaçlı evlerinde kalan vatandaşlarımıza çok güzel bir şekilde paket servisini sunduk ve çok güzel bir talep aldık. Tabii biz de bunlara her şeye en güzel şekilde dikkat ediyoruz. Paketleri alırken, özellikle hazırlarken Gıda Kodeksi normlarında son teknolojiyle uygun ambalajla bunları sevk ediyoruz. Ve kuryelerimiz hızlı bir şekilde ulaştırıyorlar. Gerçekten de biz Steakhouse'umuzda aldığı lezzetleri maksimum derecede aldırmaya çalışıyoruz. Tabii ki yani mutlaka bir fark vardır. İlk pişirmeden sonra yenmesinde ile pakette gitmesinde fark vardır. Ama biz bu farkları minimum seviyeye düşürdük. Kesinlikle bu özellikle burgerde bunları minimumuza düşürüyoruz. Çünkü içindeki ürünler, ekmeğin sıcaklığı, ekmeğin koruması, üstündeki kullandığımız ambalajın sıcaklık dengesini maksimum derecede tutması gibi fonksiyonel sebeplerle bunları en güzel şekilde ulaştırıyoruz. Güvenle yiyebilirler. Gerçekten de bizim şu anda hani paket servisleri diye çalışıyoruz. Çok güzel yorumlar alıyoruz.